Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem nedem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kalktın hangi geceden, nidem nidem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karami açma yarami, nasıl edem ben? Madem soysuz bende gönlün yok idi, nedem nedem yok idi. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağları karami açma yarami, perişanım ben.